Misyonerler tarafından din değiştirilmeye zorlanan, evlatları kendilerinden koparılan milyonlarca Müslüman var. Etnik ve dini kimliğinden dolayı şiddet gören, baskı gören, ayrımcılığa uğrayan milyonlarca kardeşimiz var. İşte Fransa'da yaşananlar, işte Almanya'da yaşananlar, bütün bunlar dünyanın gözü önünde oluyor. Fakat Batı, özellikle Hristiyan dünyasına sesleniyorum. Musevilere sesleniyorum. Her şeyden önce insanız. İnsan olarak bizim dinimizde Hristiyan olmak suç değildir. Biz ona da sahip çıkıyoruz. Aynı şekilde Musevi'ye de sahip çıkıyoruz. Ama gelin Fransa'da eğer Müslümanlara bir zulüm varsa hep birlikte biz oraya da sahip çıkalım diye buradan dünya liderlerine sesleniyorum. Özellikle Avrupa ülkelerinde İslam ve Müslüman düşmanlığının adeta veba gibi toplumlara sirayet ettiğini görüyoruz. Müslümanlara ait iş yerleri, evler, ibadethaneler, okullar hemen her gün ırkçıların ve faşist grupların saldırısına maruz kalıyor. Şimdi ben burada milletime sesleniyorum. Nasıl ki Fransa'da Türk markalı mal satın alınmayın diyorsa, ben de şimdi buradan milletime sesleniyorum. Sakın Fransız markalara asla iltifat etmeyin. Bunları satın almayın. Düşünebiliyor musunuz? Müslüman kadınlar kılık kıyafetlerinden dolayı sokakta, çarşıda, otobüste, vapurda ya hakarete ya da fiili tacize uğruyor. Müslüman çocukların hiç olmadık bahanelerle eğitim öğretim hakları ellerinden alınıyor.
Gün geçmiyor ki Müslümanlara ait bir ibadethaneye, mescide, derneğe yapılan saldırı haberini almayalım. İşte son olarak Almanya ve Avustralya. Daha önce Avustralya'da büyük bir felaketi görmüştük. Şimdi yine ibadethanelere, oralarda saldırı gördük. Aynı şeyi Almanya'da gördük. Ve ben buradan tabii Şansölye Merkel'e de sesleniyorum. Hani sizde din özgürlüğü vardı? Hani sizde din veya dinini yaşayanlara karşı devletinizin güvencesi vardı? Peki bir sabah namazında nasıl oluyor da 100'ü aşkın polis camiye saldırıyor? Bunların tam tersini siz bugüne kadar Türkiye'den duydunuz mu? Hayır. Niye? Çünkü bizde gerçek din özgürlüğü var. Ama bunlarda bu yok. Gün geçmiyor ki Müslümanların inanç ve ibadet hürriyetlerini kısıtlayan bir uygulamayla karşılaşmayalım. Gün geçmiyor ki Peygamber Efendimiz'i aleyhissalatu vesselam mukaddes kitabımız Kur'an-ı Kerim'i hedef alan bir edepsizlikle, bir alçaklıkla muhatap olmayalım. İşte Fransa'da yaşananlar, Charlie Hebdo olayı ve duvarlarda ne yazık ki Fransa'nın akli noktada kontrole muhtaç olan liderinin teşvikiyle bu saldırılar yapılmaya başlandı. Bugün lafa gelince demokrasiyi kimseye bırakmayan birçok batılı devlette Müslümanlara yönelik hukuksuzluklar adeta sıradan hale gelmiştir. İslam ve Müslüman düşmanlığı kimi Avrupa ülkelerinde bizzat devlet başkanı seviyesinde teşvik edilen, desteklenen bir politika haline gelmiştir. Irkçı terörizm. Şimdi buradan sesleniyorum. İşte siz gerçek manada faşistsiniz. Siz gerçek manada Nazi'nin adeta zincir halkalarısınız. Irkçı terörizm, medya ve siyaset eliyle çoğu zaman da güvenlik birimlerinin göz yummasıyla toplumda yaygınlaşıyor.
Ki Ermenistan Döyüş meydanında artıq diz çöküb bizim qabağımızda və sadəcə olaraq atəşkəsdən istifadə edib öz qüvvələrini yenə də səfərbər etmək istəyir, yenə də silahlanmaq istəyir və bizə qarşı yeni <clears throat> işğalçılıq siyasəti aparmaq istəyir. Belə məlumatlar var və əfsuslar olsun ki, <clears throat> son bir ay ərzində Ermənistana kütləvi sürətdə silahlar göndərilir. Müxtəlif növ silahlar. Bütün siyahılar bizdə var. Onların bəziləri bizim mətbuatda da dərc edilib. Bütün siyahı var. Nə vaxt, hansı təyyarə gəlib, hara gəlib, nəyi gətirib, necə boşaldıb, hara göndərilib. Yaxşı, atəşkəsi istəyən niyə silah göndərir Ermənistana? Axı Ermənistan diz çöküb. Artıq onun başından elə vurmuşuq ki, ayıla bilmir. Ermənistan baş naziri Cidir düzündə sərxoş vəziyyətdə rəqs eləyən, özünü böyük sərkərdə kimi aparan indi yıxılıbdır onun bunun ayağının altına kömək istəyir, imdad diləyir. Özünü alçaldır, xalqını alçaldır. Yaxşı, silah verməyin, qutaraq da. Verməyin. Bizə kim verir? Heç kim vermir. Verməyin, istəyirsinizsə qutarsın, silah verməyin. 2 gündən sonra gələcək. <clears throat> Yalvara yalvara. Bir tərəfdən ateşkes deyilir, digər tərəfdən onlara silah göndərilir. Bu nə məsələdir? Və biz buna səssiz mi qalacaq? Ateşkes istəyirlərsə, desinlər, işğalçı dövlətə rədd olsun, çıxsın. Yox, axıra qədər gedəcək. Axıra qədər, sona qədər gedəcək. Düşməni bundan sonra da qovacağıq. Necə ki qovuruq. Necə ki qaçır bizim qabağımızda. Və qaçacaq. Çünki biz haqlıyıq və biz güclüyük. Öz <clears throat> beynəlxalq birlik tərəfindən tanınan, tanınmış torpaqlarımızı bərpa edirik. Əgər BMT Təhlükəsizlik Şurasının üzvləri, daimi üzvlər, Minsk qrupunun həmsədrləri bunu edə bilməyiblərsə, çəkilsinlər kənara, mane olmasınlar. Heç kimdən biz Ermənistandan fərqli olaraq köməklik istəmirik. Mane olmasınlar. Və Azərbaycan xalqının səbri ilə oynamasınlar. Sabah bu müharibə qurtaracaq. Biz istədiyimizə nail olacağıq. Bəs nə tər olacaq bizim münasibətlərimiz?